on altı otuz dokuzda dört nokta sekiz ve hemen arkasında on altı kırkta dört nokta beş büyüklüğünde iki farklı deprem kaydedildi. Geçtiğimiz günlerde de beş nokta üç şiddetinde bir deprem meydana gelmiş. beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti ve o deprem aslında yeni bir fay hattının olduğunu da ortaya çıkarmıştı. Bölge jeolojik anlamda ciddi anlamda incelenmesi gerekiyor. Az önce gazeteci Vahap Güner de bu bilgiyi tekrarladı. Ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da konuya ilişkin bir tweet paylaştı. Malatya ili Yeşilyurt ilçesinde saat on altı otuz dokuzda dört nokta sekiz büyüklüğünde meydana gelen depremde başta AFAD olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarımızda saha tarama çalışmalarına başlanmıştır. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun şeklinde bir paylaşımı var. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Bir kez daha tekrarlayalım. on altı otuz dokuz ve on altı kırkta iki farklı deprem kaydedildi. dört nokta sekiz ve dört nokta beş büyüklüğünde olmak üzere. Biri yüzeye yedi, biri beş kilometre mesafede derinlikte, yani aslında yüzeye yakın depremler olduğunu belirtelim. Haliyle daha sert hissediliyor. Bölgenin de alüvyon yapısı hasebiyle de şiddetinin arttığını söyleyebiliriz. Özellikle zemin meselesi depremin şiddeti noktasında en önemli etmenlerden birisi. Malatya'da özellikle alüvyon Malatya Ovası üzerine yerleşim yapılmış bir kent olması hasebiyle de bu tarz sarsıntıları fazlaca hissediyor. Evet, panik anına ilişkin, panik anlarına ilişkin görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. beş nokta üçlük depremde bildiğiniz gibi yirmi üç kişi yaralanmıştı. Yüksekten atlama sebebiyle yaralanan vatandaşlarımız vardı. Ağır hasarlı binaların bazılarında yıkım meydana geldiği şeklinde bilgiler paylaşıldı. Bugün itibariyle henüz o yönde bir bilgi paylaşılmış değil. Haliyle hani vatandaşlar yine itidalli bir şekilde o hasarlı binalardan uzak duruyor. Bir taraftan da bölgede olası bir artçı sarsıntı ya da yeni depreme karşı da teyakkuzda olunduğunu belirtelim. Şu ana kadar herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığını belirtelim. Malatya'da tekrarlayalım. on altı otuz dokuz ve on altı kırkta dört nokta sekiz ve dört nokta beşlik iki farklı deprem meydana gelmişti. Yine on Ağustos akşamında da bildiğiniz gibi beş nokta üçlük bir diğer deprem kaydedilmişti. Yüzeye yakın olan depremlerden biriydi. Yine yedi kilometre derinlikte gerçekleşen o depremde şiddetli olarak hissedilmişti. Aslında orta büyüklükte bir deprem olmasına rağmen şiddetli olarak hissedildiğini belirtelim bir kez daha. Tabii bölgede özellikle bu yaşanan altı Şubat depremleri sonrasında bir aslında panik hali de hakim. O yaşanan deprem sonrasında acılar, korkular tekrar hatırlanıyor ve tetikliyor diyebiliriz. İşte Malatya'da bir A V M'de deprem anlarından o görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Deprem olunca vatandaşların hızlıca Kendilerini dışarı atma çabası söz konusu. İşte bu da aslında bir bilinç meselesi. Yani deprem anında nasıl hareket etmek gerekiyor? Paniğin beraberinde getirmiş olacağı olumsuzluklar da var. Türkiye bir deprem ülkesi ve bu gerçekle hareket etmek gerekiyor. O bilinçle hareket etmek gerekiyor ve Türkiye'de tüm kuşakların, tüm nesillerin deprem konusunda bilinçli olması gerekiyor. Çünkü gördüğümüz kadarıyla özellikle depremlerde yine can kayıplarına, yaralanmalara sebep olan davranışlardan biri de bilinçsiz davranışlar. on Ağustos akşamında meydana gelen beş nokta üçlük depremde de yine birçok vatandaşımız yüksekten atlayarak, balkonlardan atlayarak yaralanmıştı. Dolayısıyla hani bu da bilinç seviyemizin bir göstergesi. Evet, o deprem beraberinde büyük, büyük bir korku da oluşturdu, panik havası da oluşturdu. Ama bunu yenmenin en önemli yolu bilinçle hareket etmek ve tabii bilimin ışığında hareket etmek. Bir kez daha tekrarlayalım. on altı otuz dokuzda meydana geldi dört nokta sekizlik deprem Malatya'da Yeşilyurt ilçesinde ve o depremden bir dakika sonra da dört nokta beş büyüklüğünde bir depremin meydana geldiğini paylaşalım. AFAD konuya ilişkin paylaşım yaptı ve dört nokta sekizlik depremin yerin altı buçuk kilometre derinliğinde olduğu belirtilirken bir sonraki deprem dört nokta beşlik depremse bir dakika sonra meydana gelen depremse yerin yedi kilometre derinliğinde meydana geldi. Malatya bölgesinde aslında deprem faaliyetlerinin son dönemde arttığını söyleyebiliriz. Ard arda meydana gelen artçı sarsıntılar ki uzmanlar özellikle yaşanan o altı Şubat depremlerinin ardından yine bir yıl aşkın süre boyunca artçı sarsıntıların bölgede devam edeceğini söylemişti. Tabii uzun aradan sonra depremlerin sıklığı, artçı sarsıntıların sıklığı azalmışken önceki gün on Ağustos akşamında meydana gelen beş nokta üçlük deprem yine bölgede panik havasının oluşmasına sebep oldu ve bugün saat on altı otuz dokuzda yerin altı buçuk kilometre derinliğinde Yeşilyurt'a yakın bir noktada dört nokta sekizlik bir deprem meydana geldi. Bir dakika sonra yerin yine yedi kilometre derinliğinde aynı noktaya yakın bir bölgede dört nokta beşlik bir diğer deprem kaydedildi. Haliyle bir panik havası da oluştu Malatya'da cumartesi gününde bu saatlerde. İşte sokaklardan ilk görüntüleri ekranlara getiriyoruz. O sarsıntı sonrasında vatandaşlar hızlıca kendilerini evlerinden dışarı atıyor.